Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı nereden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Siz güzel izleyicilerimi çok merak ediyorum. Verdiğim püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Bugün katı yağsız, margarinsiz harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Öncelikle iki adet yumurtamı bir su bardağı toz şekerle çırpıyorum. Üzerine ortalama elli milim kadar da sıvı yağımı ekledim. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Eğer bu tarifi çok beğendiyseniz aşağıda yer alan paylaş butonundan arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Şeker bu şekilde biraz eridikten sonra hızlıca karıştırmaya devam ediyorum. Dilerseniz bu aşamayı mikser yardımıyla da yapabilirsiniz. Aceleniz yoksa elinizle yaparsanız daha iyi olacaktır. Acele olduğu durumlarda ise mikser kullanabilirsiniz. Daha sonrasından içerisine üç yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Kakao da hamura güzelce yediriyorum. Güzelce karıştırarak bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Tariflerimde aklınıza takılan yerleri mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel sorularınız, düşünceleriniz benim için gerçekten çok değerli. Bu hamuru yoğurmaya gerek yok. Direkt spatula ile karıştırıp buzdolabında beklettikten sonra kurabiye şeklini vereceğiz. Gerçekten çok kolay oluyor. Elinizi batırma derdimiz yok. En azından hamurun içerisinde katı yağ yok, sıvı yağ ile, çok az yağ ile çok lezzetli bir kurabiye tarifi e, olacak bu. Daha sonrasından içerisine iki su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar da un ekledim. Lütfen verdiğim ölçülere, yani un miktarına dikkat ederek ekleyin. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekledim. Bu tarifteki en önemli husus un miktarıdır. Eğer un miktarı az gelirse hamurunuz çok cıvık olacağı için e, kurabiyeniz şekli düzgün olmayacaktır. Eğer çok fazla katı bir hamur olursa da e, tam olarak istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. Şöyle size birazdan e, olması gereken kıvamını göstereceğim. Ona dikkat ederek yapın mutlaka. Kurabiyemin son hali bu şekilde. Bu şekilde bir kıvamın olması gerekiyor. Kek hamuruna benzer bir hamur. Kek hamurundan kurabiye yapıyoruz bir nevi.
Şöyle her yerini güzelce karıştırdıktan sonra e, elinizle yoğurmaya çalışmayın. Çok yapış-, yapışkan bir hamur oluyor. Daha sonrasında üzerine streç film ile güzelce kapladıktan sonra buzdolabında ortalama iki üç saat kadar bekletiyorum. Buzlukta değil, buzdolabının alt kısmında bekletmeniz gerekiyor. Her tarafını hava almayacak şekilde güzelce kapatalım. Daha sonra buzdolabımızın alt kısmına koyalım. Şöyle üç dört saat sonra kek hamuruna benzeyen kurabiye hamurum hazır. Kurabiye hamurumuz bu esnada hazır oldu. Sertleşti bir hamur buzdolabında kaldığı süre zarfında. Bu kurabiye şeklini verirken biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hamur eski formuna geri dönerse istediğimiz kurabiye şeklini vermekte zorlanabiliriz. Böyle bir su bardağı, e, pudra şekerimi de kasemin içerisine aldım. Bir yemek kaşığı yardımıyla hamurumdan parçalar koparıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı aldıktan sonra hamur gerçekten çok güzel şekilde sertleşti. Daha sonrasında elimin içinde yuvarlıyorum. Pudra şekerini güzelce buladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine diziyorum. Hamur tamamen bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer kurabiye tariflerimi de videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka ama mutlaka izleyin. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Güzel desteklerinizi bekliyorum. Kurabiyelerin şekilleri fırında çatlayarak çok güzel bir görüntü oluşturacaklar. Dilerseniz hamurunu akşamdan yapıp sabah da kurabiyeleri kolaylıkla, e, pişirebilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok pratik olacaktır. Misafir geleceği zaman sıcak sıcak tüketildiğinde çok lezzetli oluyorlar. Çok çabuk da bayatlamayan bir yapısı var. Böyle üç dört gün, beş altı gün rahatlıkla tüketebilirsiniz. Şöyle yaptığım kurabiyeleri biraz yakından da göstermek istiyorum. Avucumun içinde yuvarladıktan sonra pudra şekerini her tarafını güzelce bulamamız gerekiyor. iki yumurta için bir su bardağı pudra şekeri, e, yeterli oluyor. Artanı da dilerseniz, e, kaldırıp kullanabilirsiniz diğer kurabiyelerinizde de. Şöyle yapımının güzelliğine bir bakın. Gerçekten çok lezzetli gözükecekler piştikten sonra. Ben özellikle katı yağsız kurabiyeleri gerçekten çok seviyorum. Çok pratik olduklarını düşünüyorum. Bütün kurabiyelerimi yaptıktan sonra tepsim bu şekilde gözüküyor. Toplam yaptığım ölçülerden on altı adet kurabiye çıktı. Ben bazılarını büyük, bazılarını küçük yapmayı tercih ettim. Size şöyle farklı boyutlarda olanlarını göstermek için. Daha küçük yaparak adet sayısını da arttırabilirsiniz. yüz seksen derece fırında tam on yedi dakika boyunca pişirdim. Fırınımı mutlaka önceden ısıtmayı tercih ettim.
Lütfen tam on yedi dakika pişirmeye özen gösterin. Bu süre fırından fırına göre değişebilir ama çok fazla değişeceğini sanmıyorum. otuz dakika pişirdiğiniz takdirde kurabiyenizin taş gibi bir yapısı olacaktır. Buna da dikkat ederek pişirelim. Tam on yedi dakika sonunda böyle kurabiyelerim hazır. Biraz hafif soğuduktan sonra ben size servis etmeyi tercih ettim. Şöyle içini kırıp göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Böyle, e, kekimsi bir tadı ve yapısı var. Dış görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Sofralarınıza, gün sofralarınıza, akşam saatlerinin yanına, kahve saatlerine çok yakışacak bir lezzet. Şöyle kurabiye tepsimin içerisine çıkarıyorum kurabiyeleri. Sunum aşamasına hep beraber geçelim. Kokusu zaten bütün mutfağı sardı. Kurabiye yapmaya bayılıyorum. Şöyle her zaman evinizde bir kurabiye kavanozunuz olsun. Şu kurabiyelerimin güzelliğine bir bakın. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Ben sizlere veda ederken siz de videomu mutlaka sonuna kadar izleyin. Beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.